Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden, çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O Gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye... ...pencerede suya koydun deve tabanı... ...hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir... ...gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar... ...neşesiz. Koridor... ...ıssız. Banyoda havlular... ...yalnız. Mutfak dersen... ...derbeder ve pis. Çiti orada duruyor. Ekmek kutusu boş. Ventilatör soluksuz. Halılar... ...tozlu. Giysilerim, giysilerim gardıropta ve şurada burada, Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz, kapı diyor ki açın beni kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi, radyo desen, sessiz. Tabure sandalyalardan çekiniyor, küçük oda karanlık ve her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve ve her şey tekrarlıyor senin nice sevdiğimi.